Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Doğu Türkistan'da Müslümanlara komünizm dayatılıyor. Çin yıllardır Doğu Türkistan'da halk üzerindeki yoğunlaşan asimilasyon uygulamaları kapsamında dini, Uygur Türkçesi, milli kültürü, örf adeti başta olmak üzere tüm değerleri yasaklamıştı ve bölge sakinlerine etkili ve hızlıca Çinlileştirmek için her türlü yolu kullanmaktan çekinmiyor. Çin kaynaklı sosyal medyasından alınan video görüntülerine göre Doğu Türkistan'ın malum bir ilçesinde salona toplanan Doğu Türkistanlı yüzlerce kadın ve erkek Çin Komünist Partisi'ne ve Çin ordusuna sevgi besleyen kızıl şarkı söylediği gösteriliyor. Bilgilere göre bu koca salondaki insanların siyasi eğitim almakta olduğu ileri sürülürken diğer videolarda da Çinli fabrikalarda köle olarak zorla çalıştırılanların Komünist Partisi'ne sevgi gösterisi yapmaya mecbur edildiği kaydediliyor. Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'da halkı köle işçiliğe zorlarken diğer yandan zihinlerini komünizm fikirleriyle dolduruyor. Şu an Uygur Türklerinin yaşayabilmelerinin yegane garantisi tüm diğerlerinden vazgeçip Komünist Parti'ye sadık ve bağlı kalmak. Çin Uygurlara özel talimat verdi. ABD'ye küfredin. Eski ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo 19 Ocak'ta Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı baskıyı soykırım ve insanlığa karşı suç olarak nitelendirdiğini açıklamıştı. Pompeo'nun kararının uluslararası toplumda ilgi görmeye başladığı bir dönemde Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'daki Uygur kadroları Pompeo'yu kınamaya emretmesi dikkati çekti. Yazılı emirde ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Çin aleyhindeki açıklamasının çeşitli kurumlar tarafından belirtilen gerekliliklerle kısa bir videoda ifade edilmesi gerektiği gösteriliyor. Birinci sırada iyi derece Çince konuşabilen Uygurlar olmalı. İkinci sırada Mandarin Çincesiyle önce kendisini ve sonra yaptığı işi, ofisini tanıtmalıdır. Üçüncü adımda ise Pompeo'nun açıklamasına karşı şiddetle karşıyım ve kızgınım gibi ifadeler kullanarak parti hükümeti savunmalıdır. Dördüncü olarak memurların Çin'i sevdiğini ve sonsuza dek mutlu yaşadığını ifade etmek şeklinde madde madde ne yapılması gerektiği anlatılıyor. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım ve insanlığa karşı işlediği suçlarını örtmek için hiçbir yöntemden kaçınmadığını belirterek sahte propagandayı yoğunlaştırmış olsa da Çin'in artık suçunu gizleyemeyeceğini, çünkü uluslararası toplumun Çin'i çok iyi tanımaya başladığını vurguladı.
İsveç Doğu Türkistan Maarif Cemiyeti'nden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektup. İsveç merkezli Doğu Türkistan Maarif Cemiyeti 26 Ocak'ta Türkiye Stockholm Büyükelçi Yardımcısı Süleyman Suha Zülfikar'la görüşerek Türkiye'de yaşayan Uygur Türkleri hakkındaki endişelerini dile getirdi. Görüşmede cemiyet yetkilileri Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yazılan bir mektubu Büyükelçi Yardımcısına Cumhurbaşkanı'na iletmesi için sundu. Mektubun içeriğiyle ilgili açıklama yapan İsveç Doğu Türkistan Maarif Cemiyeti Başkanı Nicat Turgun, Türkiye-Çin arasında imzalanan suçluların iadesi anlaşması hakkında Türk Meclisi'nde böyle bir anlaşma onaylanır onaylanmaz Çin'in Uygurları geri almak için her yolu deneyeceği, bu durumda olası Uygurlar iade edilirse yargısız sualsiz idama hükmedileceği, bunun olmaması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu mektubu yazdıklarını ifade etti. Çin mallarını boykot kampanyasına yurt dışından destek artıyor. Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine uyguladığı soykırımı protesto etmek amacıyla 31 Aralık 2019 tarihinde Denizli'deki Denkron makine firma sahibi Kadir Akıncı öncülüğünde başlatılan Sen de bırak sen de dur da ekonomik ambargo kampanyasına Türkiye'nin çeşitli illerinden 52 firmanın katılımıyla aylık bazda 2 milyon 321 bin dolar tutarında Çin malı ürününün ithalatı ve kullanımı tamamen bırakılmıştı. Konuyla ilgili sosyal medyada açıklama yapan Akıncı, ambargo kampanyasının ilk aşaması 1 Temmuz 2020 tarihinde son bulduğu, ekonomik ambargo kampanyasının ikinci aşaması olan yurt dışında yer alan firmaların Çin malı ürünlerinin kullanımını terk etmesi hedeflenen yeni bir sürecin 31 Aralık 2020 tarihinde başladığını dile getirmişti. Bilgilere göre İspanya, İrlanda, Makedonya, Litvanya, Amerika, Cezayir, Sudan, Güney Afrika Cumhuriyeti ve Uganda gibi ülkelerle doğrudan veya vasıtalı bağlantısı bulunan firmalara kampanyanın ön bilgilendirmesi yapılmış ve firmaların yetkilileriyle alternatif ürünlerin tespit edilmesi ve tedarik edilmesiyle alakalı altyapı çalışmalarının başladığı biliniyor. Çin'e karşı başlatılan ekonomik ambargonun 390. günü itibariyle Türkiye'den 53 Türk firması, Amerika'dan 1, Sudan'dan 2 ve Pakistan'dan 1 firma olmak üzere toplamda 57 firma Çin mallarına boykot uyguluyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.